Merhaba.
Yener Aktaş.
Alona Talaş sizinle. Yetkililer orduya kayıt olmayı reddettiği için bir göçmeni edinilmiş Rus vatandaşlığından mahkum etme hakkına sahiptir. Yeni Rusların kendilerini vatandaş olarak kabul ettikleri ülkede askerlik yapmaları gerekiyor mu? Yabancılar Rus ordusuna zorunlu askerlik yapmaktan kaçınabilir mi? Videomuzda sizlere anlatıyoruz. Ancak başlamadan önce Rusya'daki yabancılar için en önemli konularda ilginç ve faydalı videolar almak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın.
Askerlik tescil türleri.
Rusya Federasyonu'nda iki tür askeri kayıt vardır. Bir, genel 18-30 yaş arası tüm erkekler ve askeri personel kategorisine ait kadınlar için. Bu vatandaşlar askerlik hizmetine hak kazanırlar. 2. Özel, yedek ve askerlik hizmetindeki kişiler için geçerlidir. Askeri personel, sözleşmeli askerler ve askere alınanlar ile askerlikten geçici olarak salıverilen kişiler kayda tabidir. Rusya'da pasaport başvurusunda bulunan yabancı uyruklu kişiler ile vatansız kişilerin kimlik kartını aldıktan sonra 2 hafta içerisinde askerlik sicil ve kayıt bürosuna gitmeleri gerekir. Kural askerlik çağındaki tüm vatandaşlar için geçerlidir. Kayıt geçici kalış veya ikamet yerinde yapılır.
Kimler askerlik sicil ve kayıt bürosuna kayıt yaptırabilir?
Öncelikle askerlik çağına gelen vatandaşlar ve askerlik yükümlüsü Ruslar hakkında söz edilmektedir. Geçici oturum izni RVP veya oturum izni VNZ olan yabancı vatandaşlar askerlik hizmetine çağrılmayacaktır.
Askerlik hizmetine kaydolma yükümlülüğü yalnızca Rus genel pasaportunu aldığınız andan itibaren ortaya çıkar. Rosco'nun destek müdürü Tavus Karada daha fazla ayrıntı verecektir.
Rusya'da askerlik hizmet yaşı 2024 senesinde 27'den 30'a çıkarıldı. Askeri yaş 18'dir. Bu nedenle Rusya vatandaşlığını almış ve belgenin tescili sırasında 18 yaşını doldurmuş ancak henüz 30 yaşını doldurmamış yabancıların askerlik sicil ve kayıt bürosuna gitmeleri gerekmektedir. Ayrıca yabancı bir vatandaşın hali hazırda 30 yaşında olması ancak askerlik hizmetinden sorumlu olması durumunda kayıt yaptırmanız gerekecektir. Mesela silahlı kuvvetlerin yedeklerindedir.
Askerlik kaydının yanı sıra ordu için eğitim almanız, Rus Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapmanız ve gerektiğinde askeri eğitime de katılmanız gerekecektir.
Askerlik sicil ve kayıt dairesine kayıt nasıl yapılır ve bu yükümlülüğe uyulmazsa ne olur?
Askerlik sicil ve askere alma bürolarında kayda tabi kişilerle ilgili gerekli tüm bilgiler askerlik sicil işlerini organize etmekten sorumlu çalışanlar tarafından ilgili departmanlara iletilmektedir. Ayrıca askerlik hizmetine kayıtlı vatandaşlar da aynı bilgileri aktarıyorlar.
Genellikle askere alma yaşı olan Rusların çalıştığı kuruluşlarda bilgi iletme yetkisi insan kaynakları hizmetleri çalışanlarına aittir.
Doğum hakkıyla vatandaşlık kazanmış Ruslar ya da edinilmiş Rus statüsüne sahip çalışanlar olsun.
Veriler devlet ve belediye hizmetleri ve bilgi sistemleri portalları aracılığıyla iletilir. Belirli bir kişi hakkında bilgi erişim sağlamak zor değildir. Rusya Federasyonu İçişleri Bakanlığı çalışanları vatandaşlık onayı alan erkeklere ilişkin verileri sağlamalıdır. Yeni basılan Rus yeminini alana kadar bilgiler bakanlık çalışanları tarafından elektronik olarak iletilir. Askerlik sicil ve kayıt bürosuna kayıt olduktan sonra bununla ilgili veriler derhal devlet düzeyinde faaliyet gösteren tek bir bilgi kaynağına gider. Askerlik hizmetine kaydolma yükümlülüğünü yerine getirmeyen yabancılar daha önce edindikleri Rus vatandaşlığından mahrum bırakılabilir. Hükümet ve ilgili bakanlıklar askerlik hizmetinden kaçınma sorunuyla aktif olarak mücadele ediyor.
Göçmenlik sorunlarıyla mı karşılaştınız? Deneyimli avukatlardan oluşan ekibimiz karmaşık hukuki sistemde size yardımcı olmaya hazır, vize, oturma izni veya hatta vatandaşlık konularında profesyonel destek sağlayacağız. Bireysel yaklaşım, gizlilik ve yüksek hizmet standartları garanti edilmektedir. Uzmanlarımıza güvenin ve göçmenlik sorunlarınızı başarılı bir şekilde çözmek için ilk adımı atın. Sadece web sitesinde belirtilen numarayı arayın veya pratik iletişim formu aracılığıyla çevrimiçi başvuru bırakın. Tasarruf etme şansını kaçırmayın. YouTube Ruska promosyon kodunu kullanın ve hizmetlerimizde %15 indirim kazanın. Bu videonun açıklamasında gerekli tüm iletişim bilgileri bulunmaktadır. Ertelemeyin, hemen harekete geçin.
Rus pasaportu alan bir yabancı askerlikten nasıl kaçınabilir?
Askerlikten muafiyet birçok nedenden dolayı mümkündür. Aralarında 30 yaşına ulaşmak, başka bir ülkede askerlik hizmeti, devlet ile Rusya Federasyonu arasındaki uluslararası anlaşmada buna karşılık gelen bir madde varsa. Yabancı bir vatandaş tarafından alternatif hizmetin tamamlanması, sağlık sınırlamaları, hapis cezasını çekmek veya sabıka kaydına sahip olmak. Askerlik görevi sırasında alınan yaralanmalardan ölen yakın akrabaların erkek kardeşler, oğulları, varlığı, akademik diplomaya sahip olmak, bir Rus üniversitesinde tam zamanlı eğitim. Bir vatandaşın askerlik hizmetine uygun olup olmadığını anlamak için tıbbi muayeneden geçmesi gerekecektir. Bir erkeğin sınırlı uygunlukta olduğu tespit edilirse zorunlu askerlikten muaf tutulacaktır.
Eğer bir kişi uygun olmayan olarak kabul edilirse, askeri yükümlülük taşımak zorunda kalmaz. Eğer yabancı vatandaş askeri hizmet için geçici olarak uygun olmayan kategorisine girerse, erteleme bir yıl olarak belirlenir.
Yabancılar askerlik sicil ve kayıt dairesine kayıt yaptırmamaları nedeniyle kazanılmış vatandaşlıklarından mahrum kalabilirler. İçişleri Bakanlığı çalışanları Rus pasaportu alması onaylanan erkeklere ilişkin verileri iletmek zorunda kaldı. Vatandaşlığı aldıktan hemen sonra ikamet ettiğiniz veya geçici kaldığınız yerdeki askerlik ve kayıt bürosuna başvurmanız gerekir. Bunun yapılmaması durumunda vatandaşlık sonlandırılacaktır. Tüm vatandaşların Rus ordusuna görev yapmasına gerek yoktur. 30 yaşını doldurmamış erkekler askerlik sicil ve kayıt bürosuna kayıt yaptırarak askerlikten muafiyet gerekçelerini beyan edebilirler. Muafiyetin dayanağı hastalık varlığı, üniversitede öğrenim görmek, kamu hizmetini tamamlamış olmak ve benzeri olabilir. Ruslar gibi yabancılar da bazı durumlarda ordunun ertelenmesine güvenebilirler. İşte bu kadar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yener Aktaş.
Alona Talaş sizinle birlikteydi. Hala sorularınız varsa hemen şimdi yorumlara yazın ve RosCo hukukçularımız ücretsiz olarak cevaplasın. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, haberdar olun, RosCo ile birlikte olun.